Günaydın.
Günaydın. Dün herhalde siz oynayamadınız çok arkadaşlar.
Adamlar.
Oh, oh, oh.
Günaydın.
Günaydın.
Adamlar. Kırmızı, kırmızı, kırmızı adamlar.
Günaydın.
Tamam, arkada bu yüzden sessizlermiş. Bunun provası yapılmış.
Hiç de sessiz değildik arkada.
Niye gülüyorsun?
Günaydın.
Günaydın.
Acının tatlı tebessümü bu Tuba.
Ne yapayım diyor.
Üstünden bir yük kalkmış belli.
Yük mü?
Ne?
Bir rahatlamış gibisin.
Ay bir rahatlamış.
Dün eğlendik ya bayağı, evet. Yalan yok yani.
Bir şey diyeceğim. Dünden bugüne yüzü gülen bir Erhan var ha.
Bir de ben.
Bir de sen En mutlusu Erhan
Ben de varım.
Bence Erhan çok mutlu. Azize hiç mutlu değil.
Azize bütün tweetlerini silmiş gibi bir şeyler duydum ben.
Azize
Yok kanka, açıklamasını dinleyecek.
Sen benim yerime niye oturdun ya?
Konuşuruz o zaman.
Tamam konuşuruz.
Niye sen benim yerime oturuyorsun?
He, konuşmak istiyorsun yani.
Hala konuşacak bir şey varsa güzel. Beyler.
Yok, konuşacak bir şey yok.
Günaydın.
Günaydın.
Demek.
Yok, toparlanacak bir şey
Ne kadar akıllı bir insanla sevgiliyim ya. Ne kadar düşünceli.
Maşallah
Bin şükür yani ya.
O yüzden böyle rahat.
Yani bir sen bir Luka.
Maşallah demek lazım.
O kadar güzel yırttınız ki bu konudan.
Yapacağız.
Ya bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Yok benim sevgilim güzel falan şöyle böyle.
Söylerim tabii ya.
Tam ne olmuş ki yani?
Benim sevgilim.
Tam ne olmuş?
Canım sevgilim.
Başlıyoruz beyler, yapacak bir şey yok.
İyi ki benim sevgilim.
Başlıyoruz yani.
Elif nerede?
Ha.
İyi ki benim sevgilim. Güzel sevgilim.
Tamam. Dur dur.
Canımın içi.
Çocuğu o tribe sokmuşsun. Çocuk evden
Dur dur ben geleceğim şimdi bekle bekle.
Sedat, o lansmanda kızların ne işi vardı?
Ne bu ne bu Burak?
Arkadaşım benim, askeriye mi orası? Askeriyede mi lansman yapıyoruz? Benim mi haberim yok? Ben anlamadım yani.
Arkadaşlar programda ya sizler gelemiyorsunuz. Başka kızlar tabii ki gelebilir. Oradaki mevzu
Ya bassaydım lansmanı, rezil etseydim hep.
Bassaydı.
Yani diskalifiye olurdu herhalde.
Ya,
Yani siz
Mekan basmak da olmuyor bu işte arkadaşlar.
Demek ki-
Diskalifiye ben olmazdım bence.
Bu arada lansmanda bir sıkıntı yok. Bu arada hayırlı da olsun Sedat. Çok güzel yani.
Teşekkür ederim.
Bütün sıkıntılar.
Sıkıntı after party'de.
Teşekkür ederim.
Gecenin sonunda
evde olan o partideyiz.
Abi Ölüm gelir ani.
Sedat, bütün gece şarkını dinleyip ağladım.
Ciddi misin? O zaman amaca hizmet etmiş yani.
Yalan.
Benlik olmuş.
Yani uyanabilsem ben de gidecektim de lansmana uyanamadım.
Yalan dolandan ibaret.
Bence iyi ki uyanamamışsın.
Aşk beni seviyorsun peki niye oldun onunla?
Evet.
Mesela.
Tam ne alaka şimdi Ozanlık ne durum var burada ben anlamadım. Adam gayet geldi desteğini verdi anladın mı? Eğlendi bu kadar yani arkadaşlar.
Ya uğrayıp çıkacaktı en son Ozan ama.
Dövmelerini göstermeden çıkmayayım demiş.
Uğrayıp çıkamamış.
Ya o konuyu da açıklık getirdi Ozan. Dövmeni göstermişsin herhalde öyle diyorsun.
Ya Ozan onunla bir
Burak nerede? Sarı Burak nerede?
O komple ayılamamış
Sarı Burak hiç gelememiş ha.
Sarı Burak kızla birlikte şu an.
Bir de benim ev partilerime laf edersin.
Bir de Sarı sarı.
Bir de benim ev partilerime.
Sarıydı ya o da. Oh. Sarı sarı.
Bir dışarı çıktınız bak.
Şimdi arkadaşlar bir dakika. Ben buradan ben buradan Şeyda ve Rotunda'ya sesleniyorum. Sizin erkek erkek arkadaşlarınız lansmana gelmedi diye e, aman çok güzel bir şey yaptı biz kötü bir şey yaptık diye lanse edemezsiniz. Kusura bakmayın arkadaşlar. Buradaki Oz-
Hayır ben lansmana değil, Ahmet'in evine gitmediği için lansman değil.
Abi, Ki.
Abi.
Ahmet'in evi sıkıntı.
Ne, ne güzel kendimi Kıbrıs'ta
Anladın
Ama lansmandaki kızlar o eve gitmiş ne
süsü vermişim değil mi kardeşim?
Ne ne ne?
hikmetse.
Bir dakika ne?
Luka Kıbrıs'ta ne yaptın peki, anlatmak ister misin?
Yani.
Kıbrıs'ta yaptıklarını anlat istersen sen de.
Belli.
Dediğini burada söylemesin bence.
Anlat anlat. Anlat. Kıbrıs'ta ne yaptığını anlat.
Yani arkadaşlar
Tilki, Deccal.
Şeytanlar.
kötü bir şey.
Kız çanta istemedim sen o yüzden gitmedi bu çocuk.
Çok uykusuzum.
Kıbrıs'ta ne çantası ya?
Parayı kaybetti.
Sabah altıda beni...
Çanta almak için para kazanmaya gitti.
Kaybetti geri geldi.
Fake hepsi.
Ya bir susun. Aşkım verilmiş sadakan varmış.
Konuş be.
Yoksa eğer o gece orada olsaydın senin ekip bile elimden alamayacaktı. Net yani bu.
Ben, Belki o gece oradaydım.
Yok aşkım ben tek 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 geçtim. Hatta bir yerden Allah'ım Luka fırlayacak diye nasıl korktum.
Çiçeğim benim, güzelim. Bana triplisin biliyorum.
Biraz
Ama ama yanlış bir şey yapmadım.
Tamam, Elif burada olsa susardı zaten.
Ee, yapmayacağım da. Bana güveniyorsun ama çok normal.
Yani Sedat da ne yapsın ki?
Çok normal tripli olman.
Sedat hani ben demiştim ya erkek erkeğe tatile yollamam erkek arkadaşım. Bak hani senin ne kadar Elif'i sevdiğini biliyoruz. Buradaki en sağlam ilişki sizsiniz. Seni bile kandırıp götürmüşler, anladın mı?
Aşkım ama yani Sedat
Ama şöyle ben arkadaşlar şöyle muhabbet oldu.
Kandırma değil ki ya.
Hani bitiyor. Orada müzik devam edelim dediler zaten. Gittik sonrasında.
İyi de orada deep house çalıyordu. Ne yalanı dolanı?
Ne yaptınız?
Yok.
Pişti mi oynadınız? Okey mi oynadınız Sedat?
Deep house çalıyordu arkadaşlar. Ben orayı şey kastel falan sandım.
Sedat Elif'in haberi var mı peki?
Şimdi-
Işıklandırma falan.
Parti evi.
Şimdi bir tane
Nasıl ama?
Aynı muhabbet aynı muhabbeti kızlar yapsa kardeşim.
ben zaten ben zaten bir şarkı muhabbeti oldu. Ondan sonrasında hani çok yorulduğum için e, çıktım dinlen eve gittim yani dinlendim. Ee, Ozan'la Erhan da sonra bir saat falan durmuş çıkmışlar herhalde.
Ben yarım saat sonra senden yarım saat sonra
Ha öyle mi? Ben zaten çok durmam arkadaşlar.
Sen de evdeydin yani.
Elif'in Elif'in korkusundan hemen ayrıldım oradan.
Ben de- Ahmet benim beş yıllık arkadaşım zaten.
Beni de Mesut abi bıraktı sağ olsun.
Elif sağ olsun zaten boş bırakmıyor beni o yüzden.
Burada.
Ben.
Merhaba.
Tamam güzel.
Merhaba.
Ben olayın hiçbir yerinde yokum arkadaşlar.
Nasılsın?
Çok mutluyum.
Çok şaşırtıcı ya gerçekten.
Helal olsun lan
Vallahi çok mutluyum yani.
Çok şaşırtıcı.
Normalde bileksiz bir parti olmaz ama.
Nasılsın?